Hasan-ı Basrî, Allah ondan razı olsun. Tabi'in döneminin büyük velilerinden, çift kanatlı. Hem zahir ilimlerde zirve hem tasavvuf yolunda zirve. Talebeleri geliyor. Şeyhim, maruzatımız var, sıkıntımız var, bize yardım edin. Buyurun kardeşler gelin. Talebeler diyor ki, şeytanın vesvesesinden çok şikayetçiyiz. Vesvese, vesvese, fıs fıs fıs. Devamlı bizi baskı altına alıyor. Ya şeyh, şeytandan çok incindik. Hep bizi yaramaz işlere teşvik ediyor. Elinize geçen dünyayı sıkı tutun, size lazım olacak diyor ve bizi bütün hayırlardan alıkoyuyor. Yaklaştığı noktayı görüyor musunuz? Şeytan sizi sakın ola fakirlikle korkutmasın. Ayet-i kerimesini unutmayın. En önce fakirlikle korkutur ve bizi sadaka ve zekat vermekten alıkoyar. Şeytanın verdiği vesvese bize en fazla sıkı tutun. Elinizdeki malı, parayı sıkı tutun. Kimseye bir şey vermeyin, koklatmayın. Yoksa fakirleşirsiniz diyor ve bizi hayırdan uzak tutuyor. Şimdi Hasan-ı Basri'nin verdiği cevaba bak. Gülümsüyor ve talebelerine şöyle diyor. Şimdi buradaydı. O iblis şimdi buradaydı. O da sizden şikayet etti bana. Dedi ki şu Adem oğullarına nasihat eyle de benim hakkıma tamah etmesinler. Şeytan diyor ki benim hakkıma tamah etmesinler, açgözlülük yapmasınlar. Kendi haklarına razı olsunlar. Allah Teala beni huzurundan kovduğu zaman dünyayı ve cehennemi bana mülk kıldı. Allah secde etmedikten hemen sonra dedi mi artık git, dünya senindir. İnsanları kandırmak için onların yolları üzerine pusu kur. Ahirette ebedi olarak cehennemliksin. Dedi mi? Dedi. Dünya ve ahiret mülkü kimin? Yani dünya ve cehennem mülkü kime ait? Şeytanın. Bu ikisi ona vaat edildi. Bu mülk bana ait. Şimdi sen talebelerine de ki benim bana ait olan mülkün peşinde koşmasınlar. Ben iki mülkü sahiplendim. Buralar benim kraliyet alanım. İstediğim gibi sürterim. Şeytan burada da fena sürter. İnsanlarsa benim sürttüğüm mülke tamah ediyorlar. Cenneti ve kanaati ise onlara verdi, insanlara verdi. Sen cenneti istiyorsan kanaat sahibi olacaksın. Allah'ın verdiğiyle yetineceksin. Hırsla, tamahla insanların kul hakkına girmekten kendini sakındıracaksın. Bunu yaptığın zaman Allah sana cenneti ve cemalini verecek. Allah bölümü, insanlarla aramızdaki bölümü paylaştırmayı böyle yaptı. Dünya ve cehennem benim, cennet ve cemalullah insanların. Şimdi bunlar kendi haklarını bıraktılar, benim mülküme tamah ediyorlar. İnsanlar cenneti, cemalullah'ı bıraktı, terk etti. Cennet mi? Namaz kılmamız lazım kardeşim. Bak Allah cemalini vaat ediyor. Zekat vermemiz lazım, cennetini vaat ediyor. İnsanlar bunu bıraktı. Ya ahirette şimdi öleceğiz, gideceğiz. Var mı yok mu bilinmez.
Sübhanallah. Bu kelime adamı ne yapar? Var mı yok mu bilmiyoruz. Nasıl bilmiyoruz ya? Allah burada var diyor. Cennet de var, cehennem de var, ahiret de var, hesap da var diyor. Sense şöyle diyorsun, emin değiliz. Var mı yok mu göreceğiz. Bu kelimeyi söyleyen bir adam şehadet getirmeden giderse ebedi olarak cehenneme gider. Kafir eden sözlerdendir. Var mı yok mu? Allah var dedikten sonra bitmiştir. Var. Görmüş gibi iman ettim. Var. Tamah ediyorlar. Şimdi benim mülküme tamah ediyorlar. Ben de onların imanlarını almayınca dünyayı kendilerine vermiyorum dedi. Bak şimdi talebelerine söylediği söze bak. İblis dedi ki ben onların imanını almadıkça dünyayı onlara vermiyorum. Koşturuyorlar koşturuyorlar peşlerinde, imanlarını istiyorum. Şeytanın istediği bir şey vardır. İman. O imanın namazını bırakman değil. O sadece ilk adımdır. İçkiye başlaman değil. Küfür etmen değil. Hırsızlık yapman, kul hakkına girmen değil. Bunlar imanını alması için gereken ilk adımlar. Onunla başlıyor yavaş yavaş günahlarla, itaatsizlikle kalbini karartıyor. Sonra kalp mühürleniyor ve imanı kaybediyorsun. Artık çaldı. O hırsız imanını çaldı. Ve farkında olmadan imansız oluyorsun. Ve şunu demeye başlıyorsun. Günde 5 vakit namaz kılan insan şunu demeye başlıyor. Ben yaratıcının var olduğuna inanıyorum. Bunları inkar edemem. Ama ahiretmiş, dinmiş, namazmış falan bunlar bence makul değil. Gitti. Deist oldu. Allah var ama hiçbir şey yok. Dedi, imanı kaybetti. Bak şeytanın imanı aldığının en büyük delili. Deist oldu. Talebelerine şöyle dedi. Eğer şeytanın vesvesesinden emin olmak isterseniz dünyayı terk edin ve dünya endişelerini gönlünüzden çıkartın. Aç mı kalacağız acaba? Ya zekat verirsem ne olur? Bir iki ay sonra sıkışmayayım, boş ver. Bu sene zekatı atlatayım. Namaz kılarsak müşteri kaçarsa, kapıda camideyim az sonra geleceğim yazmışım ama müşteri kaçmasın şimdi, işime dikkatsiz olduğumu düşünmesin. Neyse bugün namaz kılmayayım, çalışmak da ibadet. Fıs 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 fıs. Fıs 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 fıs, vesvese. İbadet, çalışmak ibadet. Kesinlikle saniye saniye ibadet. 5 vakit namazdan sonra. Önce bu namazı kılacaksın. Dolayısıyla şeytan, iblis insanları bu şekilde kandırıyor.